Duvarı dolap ölçülerine ve bitmiş döşeme yüksekliğine göre hazırlayın. Tesisat giriş ağızlarını dolap üzerinden açın. Poliüretan köpük veya sıva yardımıyla dolabı sabitleyin. Dolap raylarını ve kolektör kelepçelerini ayarlayarak kolektörleri sabitleyin. Kolektöre zarar vermemek için döküm ek parça ve demir boru dişi kullanmayın. Montajda kolektör vanası kullanılmalıdır. Montaj esnasında aşırı keten kullanımından kaçınılmalıdır. Sızdırmazlık için teflon veya sıvı conta kullanılabilir. Dönüş kolektörü vanasını kolektör kapağına çarpmaması için dik olarak montajlayın. P E X ve pert boru ağızları doksan derece dik şekilde kesilmelidir. Montaj esnasında boruya yukarı yönde kuvvet uygulanması gerekmektedir. Bu işlem yapılırken O-ring'e zarar verilmediğinden ve yüksüğün boru ağzından üç milimetre geride olduğundan emin olun. Ürün montajını orijinal parçalarıyla tamamlayın. Tesisata verilen su filtrasyonlu olmalıdır. Su basıncının on barın üzerinde olmadığından emin olun. Tesisatın havası kolektör üzerinde yer alan plonjör yardımıyla alınmalıdır. Dolap alt kapağını süpürgeliğin ölçüsüne uygun olarak montajlayın. Dolap, çerçeve ve kapak montajıyla işlemi tamamlayın. Kalde. Kalıcı değer.